Merhaba arkadaşlar. Sevdiğimiz, gördüğümüz, beğendiğimiz, okuduğumuz, okurken eğlendiğimiz, eğlenirken de hayran olduğumuz maskeli kahramanların maskelerini düşüreceğimiz programa Ma Kimdir Be Bu'ya hoş geldiniz. Ma kimdir be bu Spider-Man? Gelin hep beraber görelim bakalım aslında kimmiş. Evet, şimdi hepinizin bildiği gibi bu Spider-Man, yani gerçek adıyla Peter Parker, bir kolej üniversite gezisi değilim. Öyle bir laboratuvarda falan gezerken üzerinde deney yaptıkları bir radyoaktif örümcek gelir bunu hartada sokar. Bak olmayacak şey. Sonra bu bir uyanır bizim adam sabah, hadi oğlum örümcek güçleri var. Ne olur sonra? Bu hepinizin bildiği olay. Örümcek ne yaparsa yapar güya ama kısmen. Duvarlara çıkar, işte sensleri var, ne bileyim bilmem ne, böyle abuk subuk şeyler. Bu ondan sonra süper kahraman olmaya karar verir. Şimdi gelin aslında bunun gerçek yüzünü hep beraber görelim, öğrenelim. Şimdi ne yaptı bu Spider-Man? Lise hayatı bunun. Öyle ergenliği hep şey üstüneydi. Yani böyle bir kızdan hoşlanır, hoşlanmaz, bir gün hoşlanır, bir gün hoşlanmaz. Tabii örümcek de oldu ya. Vücudunda radyoaktif kanla gezer ya böyle delikanlı dediğimiz olay. Bu hayvan başlar işte Mary Jane'le olsun, işte Gwen Stacy'yle olsun, bilmem ne olsun falan böyle. Bir gün on, bir gün off, bir gün işte gösterir elletmez, bir gün bilmem ne, bir gün ilişkisi var, bir gün bitirir. İşte ben tehlikeliyim kızım, ben seni üzerim kızım, bilmem ne, böyle manyak manyak konuşmalar şeyler. Bu bir. Şimdi bunu hadi ergenliğe verdik. Başka ne var bu Spider-Man? Bu Spider-Man bir çizgi roman serisinde, Civil War çizgi roman serisinde, özetle anlatayım size bu Civil War'u. Süper kahramanlar ve süper kötüler ikiye ayrılır. Bir tarafın liderliğini Kaptan Amerika alır, öteki tarafın liderliğini de Iron Man alır. Iron Man'dan Kaptan Amerika birbirine düşer. İşin özeti de şudur. Süper kahramanlar kimliklerini, gerçek kimliklerini açıklasın mı, açıklamasın mı? Hükümete çalışsın mı, çalışmasın mı? Kendi bağımsız iş yapmasınlar sözde. Spider-Man ilk önce Kaptan Amerika tarafında gibiydi. Sonra Iron Man'in tarafına geçer ve açar maskesini bütün dünyada der ki Peter Parker'ım ben, Spider-Man benim. Ey bok yen. Ne olur bundan bilirsiniz. Bu öyle yapınca açık hedef haline gelir abi. Etrafındaki herkes bunun açık hedeftir. Bunun sevdiği kız, bunun May yengesi, okul arkadaşları bilmem ne, hepsi açık hedeftir artık. Kim varsa Spider-Man'in düşmanı rakkadak gelecek bulsun yine. Çünkü artık herkes bilir şu Peter Parker'dır. Sonrasında bir de arkasında da durmaz bunun. Tabi bunda Tony'nin de suçu var. Ona da Iron Man videosunda geleceğim. Tony'nin de ikiyüzlülüğüne. Ama buradaki olay işte yaptığının arkasına durmaz, sonra Kaptan Amerikan tarafına geçer. Ne olur sonrasında esas olay. Bu açık hedef haline getirir ya herkesi, ailesini. Bunun yengesi vurulur.
Bu vurulacak diye edecek diye yengesini vururlar bunun abi. Öldü ölüyor kadın. Bu Spider-Man gider Mephisto'yla bir anlaşma yapar. Kimdir Mephisto? Marvel'ın şeytanı değilim. Gider bir anlaşma yapar. O MCU filminde Doctor Strange'den istediği gibi bir şey düşünün. Bunu Mephisto'dan ister. Der ki herkes benim gerçek kimliğimi, benim gerçekte Peter Parker olduğumu unutsun. Beni unutsunlar ya. Şimdi sen daha çiçeği burnunda evlisin. Mary Jane'le de evlenmiş. Bre hayvan, senin yengen vuruldu. Yaşlı başlı kadın. Ölecek tamam ama yaşarsa kaç gün daha yaşayacak be? Sen yeni evlenmişsin burada, çiçeği burnunda, karın var. Be karın geleceğin, yengen geçmişindir. Bırak artık bu işler. Yani 3 gün daha göreceksin kadını diye evliliğinden de hayatını, aşkından da her şeyini de bıraktın gittin. Ondan sonra depresif depresif yaşayacaksın hayatın boyunca. O kadın 3 gün daha yaşayacak. Zaten mutlaka bir sakatlığı olacak yani. Nitekim bunu da geçtim. Bak buraya bak. Bu Mary Jane'e yaptıkları bunun abi bitmez. Tamam. Hepsine geleceğim teker teker. Bu Spider-Man'cik az değil. Başka bir evrende, Marvel zombi evreninde bu Spider-Man o çok sevdiği yengesi vardı ya, May yengesi. Tamam. Onu tuttu yedi. Döndü Mary Jane'i de yedi. İkisini öldürdü, kart kar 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 yedi kendilerini be arkadaş. Ne biçim insansın bama. Bak buna da bak. Başka bir comic book serisinde bu Mary Jane'i nasıl öldürdü bilirsiniz? Seve seve. Çok sever ya, bunlar birliktedir. Sürekli sevişir abi. Sevişe sevişe kadını öldürdü. Nasıl? Bu hani ilk başta söylediğimiz radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldıydı ya. Kanında da radyasyon vardı ya. Kanser etti kadını ve sevişe sevişe kendi vücut sıvısını kadına vere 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 kadını kanser etti ve kadın öldü. Kanserden öldü kadın. Bunun yüzünden. Yani bu sevse bir hal, sevmese bir hal be. Başka ne yaptı? Bak bunu da dinle. Ben Reilly var. Bu Ben Reilly, Jackal diye bir kötü vardır. İşte klon teknolojisi falan kullanır. Bunun klonunu yapar Peter Parker'ın. Ben Reilly bir şekilde artık hadi uzatmayalım, kaçar eder falan. Sonra kendisini Peter Parker zanneder. Peter Parker'ı, bizim Spider-Man'i kendisinin klonu zanneder. Onun hayatını falan yaşamaya başlar. İşte Mary Jane'e gider, onu yapar, bunu yapar falan. Son bizim Spider-Man bunları öğrenir, bilmem ne olur. Yer kafayı, salar bunun üstüne. Tamam. Başlar bununla yumruklaşmaya etmeye. Nedir be senin yaptığın bre hayvan? Sen bana mı baktın, yok ona baktın falan derken Mary Jane der ki durun ya yapmayın falan diye derken elini tersine bir tane vurur Mary Jane'e. Çakar kadın arkadaki duvara. Uçurur bildiğin kadını, tak der gider vurur arkadaki duvara kadın. Bam der düşer yere kadın. Nedir bu hayvan yaptığın senin ya? Bir de bak üstüne üstü kadın hamile. Bundan anladın, bunun çocuğunu taşır kadın ve elini tersine vurdu kadını, uçurdu. Özür kabahatinden beter bak döndü bir de böyle aman sorry dedi, siktirdi gitti.
Yani gitmedi bile kadını kaldırsın be. Siktirdi gitti ya oradan, kaçardı. Koşarak kaçtı oradan. Anormal. Nasıl gade film Spider-Man'dir ama. Başka daha yetmedi değil. Gelin buna da şimdik. Dinle bunu. Bu Peter Parker normal bir insandan çok daha zekidir. Bunun örümcekle alakası yok ama. Yani zekasını örümcekten almadı. Vücudu ağ üretemediği için o ilk filmini saymayın. Kendi laboratuvarda ağ üretir. Yani yapay bir ağ üretir. Bu ağın en büyük özelliği çok sağlamdır. Çok fazla bir güç ister. Bir tona kadar kaldırabilir. Fakat etkisi bir saat sürer. Bir saatin sonunda bu ağ kendi çürür gider. Mutant karşıtı gösterilerin yerinde bu giderken bir kadın buna laf söyler falan. İşte sen de mutantsın da öylesin de böylesin falan. O da der ki yok ya mok ya falan, işte sen öylesin de böylesin derken lak der atar kadının ağzına yüzüne ağı. Ya bak öyle bir atar o ağı. Bütün yüzünü kadının kaplar o ağı. Ağzını burnunu. Ve onun arkasını kaçar. Bu ne demektir bilirsiniz? Hiçbir insan orada o ağı çekerip çıkaramaz. Ve bu kadın orada nefessiz kalarak ölecek demektir bu. Yani potansiyel olarak, potansiyel değil, bildiğin orada kadını öldürdü abi. Marvel değinmedi bunu ondan sonra, hiç bahsetmedi bu olaydan. Böyle silindi gitti. Ama bildiğin bastı kadının suratına ağı ve orada direkt boğarak öldürdü kadını. Daha isterseniz değil, bekle. Bunu da al. Charlemagne diye bir ajan vardı, bir kadın. Tamam, bu Charlemagne KGB ajanıydı, Rus ajanıydı falan bilmem ne. Charlie. Bu kadın aynı zamanda Wolverine'in de eski sevgililerinden biriydi. Çünkü Wolverine'de de sıralı maşallah. Bir şekilde bunlar başka bir ülkede, ikisi de hem Spider-Man hem Wolverine o ülkeye gitmiş farklı farklı sebeplerden sözde. Ama işin kaynağı gene bu Charlemagne çıkar. Charlemagne yakalanacak gibi şey olur, artık kurtulamaz edemez. Wolverine'den ister onu öldürsün. Der ki Wolverine'e beni öldür. Çünkü bana işkence yapacaklar. Ağzımdan laf alacaklar. Ben double agent'ım. Beni öldür. Wolverine de okey der buna. O başka hayvan çünkü. Tam böyle çıkarır pençeleri sokuyorken lak atar ağı çeker Spiderman. Dur ya der, ne hayvan yaptın? O da ya der sen karışma bu işe falan bilmem ne. O saat pataküte girişirler abi. Wolverine Spiderman birbirine girer. Tabi Wolverine'in iyileşme gücü de var. Spiderman vurur. Wolverine tekrar kalkar. Kemikleri güçlü, şey güçlü. O sırada gel bir helikoptercik tutar bunların üstüne ışık. Yakalandılar ettiler falan derken böyle Spiderman yukarıya bakarken böyle ansızın Spider Sense'leri devreye girer. Wolverine buna saldırıyor derken böyle arkası dönmesinde var gücüyle bir yumruk vurur. Charlemagne çeker. Bütün gücüyle bir yumruk vurur kadının suratına. Abi kadın orada suratındaki bütün kemikler kırılarak ölür orada. Düşün ki bunun var gücüyle, çünkü Wolverine'dir diye düşünür. Şimdi adamantit bir iskelet iyileşir. Lazım tek vuruşta knockout etsin. Var gücüyle bir vurur. Kadının suratına bütün kemikler kırılarak orada öldürür kadını. Ha, Spider Sense'leri var çünkü. Anladın? Tehlikeyi sezer.
Ah anama. Bekle. Gene hatta filmde de var bu. Bu Gwen Stacy'nin ölümü muhabbeti. Bak bu çok önemlidir. Şimdi Goblin Gwen Stacy'yi atar aşağı. Atarken bizim adam buna ağını atar. Yakaladığında kendini o whiplash'tan dolayı, o gamçı etkisinden dolayı lakter kadının boynunu kırar havada. Bunu filmde şey gösterir. Böyle düşer de öyle yere tam çarpar da öyle laktere öyle ölür falan. Öyle bir şey yoktur abi. Bu hayvan attığı için kendine ağı ve havada yakalar kendini böyle dengesizce. O kamçı etkisinden dolayı şak der kırılır, boynu da ölür. Ha şimdi diyeceksiniz Goblin öldürdü ama falan bilmem ne. Goblin öldürdüyse bile silahı da Spider-Man'de ama. Yani Goblin bunu tek başına yapmadı. Spider-Man yüzünden öldü. Her hikayede de böyledir bu şey. Gelelim en önemlisine. Bu ilk güçlerini kazandığı zaman ben dedi güreşçi olacağım dedi, bilmem ne olacağım dedi, para biriktireceğim da arabacık alacağım dedi, da gideceğim işte Mary Jane'e hava atacağım da falan filan bilmem ne o bu. Gider orada işte kandırılır mandırılır bilmem ne yapar. Oradaki işte hırsız kaçar falan. Bu da serbest bırakır. Çünkü bana ne der, benim problemim değildir falan. Çünkü o saate kadar bencil yaşar. Benim problemim değil abi der bu falan. Öyle çekilir yerinden, adam girer biner asansöre kaçar. En araştırırsa lak aynı adam bunun amcasını öldürür. Ha ya. Karma is a bitch dedikleri olay aha budur. Etme bulma dünyası. Kardeşim Spider. Sen o adamı durdurmuş olsaydın senin amcan yaşıyor olurdu. Buradaki en büyük ıskartalı da bu oldu işte. O adamı durdurabilirdin. Böyle yapsan kendine duracaktı. Ama sen bencil bir hayvan olduğun için, örümcek gibi yaşadığın için durdurmadın o adamı. O da senin amcanı vurdu işte. Hem sana yazık oldu, hem karısına yazık oldu. Ondan sonra da belki great power comes with the great responsibility. Bok bre hayvan seni. Ben bu süper kahramanların maskelerini düşüreceğim diye gerçekten bir gün kalp krizi geçireceğim. Umarım beğendiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay.